üç Ekim sabahı Kaledere Mahallesi Harmandüzü sokakta meydana gelen olayda Naci Türk, iddiaya göre, anlaşmazlık nedeniyle ayrı yaşadığı eşi Canan Türk'ün birinci kattaki evine iskeleyle balkondan girdi. Eşini altı yerinden bıçaklayan Türk, evden kaçtı. Kadının çığlıklarını duyan komşular, durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarla gelen ekipler, yaralı Canan Türk'ü önce Ünye Devlet Hastanesi'ne, ardından Ordu Devlet Hastanesi'ne ulaştırdı. İki çocuk annesi Türk'ün hastanedeki tedavisinin devam ettiği öğrenildi. Olay sonrası Naci Türk'ün yakalanması için Ünye İlçe Emniyet Müdürlüğü bünyesinde özel ekip kuruldu. Türk'ün ilçeye bağlı Hanyanı mahallesindeki Curi Deresi kenarında olduğu ihbarını alan ekipler, çalışma başlattı. Türk, polis ve jandarmanın ortak yaptığı operasyonda gözaltına alındı. Naci Türk, Ünye İlçe Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin tamamlanmasının ardından güvenlik önlemleri altında Ünye Adliyesi'ne sevk edildi.